Ya bu arada egzozdan gelen sesi duymazsak eğer inanılmaz sessiz çalışıyor motor şu an. Ben bu aracın bu kadar sessiz çalıştığını pek hatırlamıyorum işin gerçeği. Bu arada siz bu hatayı yapmayın. Bu egzoz manifoldunun ben e, korumasını, izolasyon koruması var ya, sıcaklık kalkanı daha doğrusu, izolasyon koruması değil, yanlış cümle kurmayalım. Onu çıkartmıştım başka bir amaçla. Oraya da yağ damladı. Vallahi bildiğiniz oradaki yağ şu an tütüyor. Zaten motordan da kaynaklı, egzozdan da bayağı bir e, yağ dumanı atıyor. Ben de kokuya dayanamazsam dışarı çıkacağım artık. Ve arkadaşlar yaklaşık olarak doksan iki doksan üç dereceye gelmiş durumda motor suyumuzun sıcaklığı. Herhangi bir atlama durumu söz konusu değil. Herhangi bir ark durumu yok. Gördüğünüz üzere bir tekleme durumu vesairesi de yok. Sadece egzozumuz patlak. Motor inanılmaz sessiz çalışıyor. Egzozdan gelen gürültüyü e, kayda almazsak eğer. Oldukça şıkır şıkır saat gibi çalışıyor. Bir de gidelim şeye bakalım şimdi. Ayarlayayım da bu enjektör zamanlamalarına bakalım. Evet, oldukça iyi gözüküyor. üç kırk biri tutturmuş gözüküyoruz. Nispeten e, L P G E Q'su biraz daha yükseklerde okuyor. üç nokta altılara, zaman zaman dörde falan bahsediyor. Bilmiyorum hangisinin okuduğu daha doğrudur, hangisinin okuduğu daha şeydir bilmiyorum. Belki çok daha hassasiyetle okuyordur. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Biri E Q'den verilen emirdir, öteki enjektördeki sonucu da olabilir. Yani böyle bir durum da olabilir. P P iki bin direkt E Q'nun verdiği ömrü okuyordur ama enjektörün o emre karşılık yaptığı şeyi de görüyor olabilir. Hani ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Görüldüğü üzere çözmüş bulunmaktayız. Artık şu motoru kapatalım, bir susturalım. Gerçekten kafam şişti. Hadi gelin bir de hata kodu kalmış mı kalmamış mı ona bir bakalım aracımızda. Şu zoomlamayı iptal edelim. Geri gelelim, geri gelelim. Fault reading diyelim. Evet, E Q'de herhangi bir arıza kodumuz da gözükmüyor. Bu problemimizi de çözmüşüz. Çözdük. Yani çözmüşüz değil. Hakikaten yoruldum, konuşamıyorum artık. Göründüğü üzere yani herhangi bir şekilde bir aracınızda tekleme vesaire durumları varsa bugün fazlasıyla bobinle ilgili olabilecek, bujiyle ilgili olacak her şeyi yaptık, ettik. Konunun ana teması nedir? Bir şeyleri çöpe atmadan önce lütfen ne yapabilirim diye bakın. Bu bobinleri biz gidip de kendimiz üretmiyoruz ya da bu bujileri kendimiz üretmiyoruz. Bizim ülkemiz üretmiyor bunları. Ama öyle bir noktaya gelmişiz ki hiçbir şeyi tamir etmeyelim, hiçbir şeye dokunmayalım. Ya normalde her motor kitabında der ki bilmem kaç kilometre arayla bujileri sökün, tırnak aralıklarına bakın, kontak noktalarından, diğer bir kısmı probundan bir zımparayla geçin. İşte ince bir zımparayla zımparalayıp iletkenliğini arttırın, temizleyin. Tırnak aralığı ölçtükten sonra tekrardan yerine takın şeklinde birçok şey geçer. Açın herhangi bir e, motor kitabı olabilir. Ya buji üreten firmalar bile bunu diyor. Şu kadar zaman içerisinde diyor. Açıp bir bakın diyor aralıklarına diyor. Kontrol edin, geri takın diyor adamlar. Ama bizde böyle bir şey yok. Hiçbir şeyi kontrol etmiyoruz. Hiçbir şeyi temizlemiyoruz. Hiçbir şeyi tamir etmek adına, bakımını yapmak adına bir adım atma durumumuz yok. Anında hemen o, abi bujileri değiştirdim, çöp attım, bobin de attım çöpe. Yenisini taktım, araba kral gibi oldu. Ya arkadaş belki çıkartsan bir temizlesen. Ya bir asetona belki batırsan. Hafif şöyle ince bir zımparalasan, ne bileyim bir diş fırçasıyla bile temizlesen sonuçlar gerçekten inanılmaz derecede farklı olacak. Aha da videoda gördüğünüz gibi beş nokta yüz'e düşmeyen enjeksiyon zamanlamasını aracın normal standartlarına düşürmeyi başardık. Ha bu ne kadar uzun gider, ne kadar dayanır, bununla ilgili olarak gerçekten bir fikrim yok. Ama şu an için gerçekten güzel gözüküyor. Zira normal şartlarda bunu bu şekilde götürmüş olsaydık işte vay gövdeye ark yapıyor falan diye büyük ihtimal bize bobini ve bujilerin tamamını çöpe attıracaklardı. Bildiğim kadarıyla da yedi yüz elli sekiz yüz lira bir bobinin fiyatı. En ucuz buji almaya kalksanız işte iridium falan olmayanı dört tanesi de yüz lira o. E üzerine bir de işçilik masrafı şu bu falan derken nereden baksanız bin beş yüz liralık olacaktık. E niye ben bin beş yüz liralık olayım? Niye sen bin beş yüz liralık olasın? Ya bu para elin gavuruna gidiyor. Burada Türkiye'de üretmiyorlar. Türkiye'de üretiyor olsalar, yani bozulan şey yoğurt olsa, ekşiyen şey yoğurt olsa dökelim yoğurt alalım. Yoğurt bizim ülkemizde üretiliyor zaten. Lütfen bu konularda biraz daha siz de temkinli olursanız sevinirim. Bakın canlı canlı gösterdim. Elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Şu an siz belki videoyu alt üstü bir saatlik bir zaman diliminde izliyorsunuz ama bu nereden baksanız iki ya da üç gün, yani yaklaşık olarak iki buçuk gün alan bir video oldu. Çok uzun sürmüş olabilir. Zamanınızı alıyor gibi gözükebilir. Arkadaşlar benim dokuzla on iki aram boş. Akşam dokuzdan on ikiye kadar. Akşam dokuzdan on ikiye kadar dizi izleyen arkadaşlar düşünsün. Yani normalde bunu yapan insanlar günde yirmi dört saati varsa benim günde yirmi yedi saatim var. Haberde izlemiyorum, yirmi sekiz saatim var. Yarışma programında izlemiyorum. Benim bir günüm yirmi dokuz saat. Hiç kusura bakmasınlar. O zamanım yok, yapamıyorum diyen arkadaşların günleri ne yazık ki içine ettikleri için yirmi dört saat. Benim günüm yirmi dokuz otuz saat hatta. Ve param da cebimde kaldı. Şu an için bin beş yüz liramız cebimizde duruyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın.